Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Kime kafir, kime mümin denir? Sorusunun cevabında kuralımız şudur. Biz kalpleri okuyamayız. Dış görüntüsü itibariyle namazı, Müslümanlığı, ailesi itibariyle, konuşmaları itibariyle Müslüman olan Müslümandır kalbinde ne olduğuna Allah karar verir. Dış görüntüsü itibariyle de kafir olan, Hristiyan olan, Yahudi olan neyse dinsiz olana da kafirdir deriz. Belki onun içeride Müslümanlığına dair gizlediği sırlar vardır. İnsanların iç dünyaları ile ilgili kararları Allah'a bırakarız. Ne görüyorsak onu uygulanmada kararımız olarak gösteririz. Ve şuna da inanırız ki Allah kime mümin dediyse sonunda o cennete girecek, kime kafir dediyse de sonunda o cehennemde kalacak. Allah'ın cennette veya cehennemde bıraktığı yani mümin diye cennette bıraktığı, kafir diye cehennemde bıraktığında ise yüzde yüz adalet vardır. allah Teala'nın yaptığı işte ve kararında asla zulüm olmaz. Bir de şuna inanırız ki, kalbinde küçücük de olsa iman bulunan sonunda cennete girecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.